Evet, Akıncılara geçelim. Akıncılar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve büyümesinde çok önemli arkadaşlar. Akıncılar dediğimiz hafif süvari birlikleri. Bunlar uç bölgelerinde yaşıyorlar. Bunlar sınırlarda yaşadıkları için ne yapıyorlar? Zamanla e, sınırdaki devletlere akınlar düzenliyorlar ve bunları yıpratıyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin büyümesini ve gelişmesini olumlu yönde etkiliyor. Şeyh ve dervişler de Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve büyümesinde çok önemli. Bunlar gittikleri yerlere tekke ve zaviyeler kuruyorlar. Burada gayrimüslim halkı etkileyerek İslamiyet'in yayılmasını sağlıyorlar. Ayrıca bunlar şehirleşmede de önemli. Çünkü tekke ve zaviyeler kurulduğunda etrafında zamanla mahalle ve köyler oluşuyor. Dolayısıyla şeyh ve dervişler Osmanlı Devleti için her bakımdan faydalı. İskan politikası nedir? Bundan bahsedelim. Bu da sınavlarda sıkça karşımıza çıkan bir şey. İskan demek yerleştirmek demek. Yani oraya yeni yeni nüfuslar getirmek demek. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde Türk nüfusunu artırmak için devamlı iskan politikası uyguluyor. Bu bölgeye Müslüman Türkleri getirerek yerleştiriyor. Yalnız bunu yaparken yerli halkın inancına, diline, gelenek ve göreneklerine karışmıyor. Onlardan daha fazla vergi almıyor. Yani onları da yerinden yurdundan etmiyor. Yani bir düzen bozmadan oraların Müslümanlaşmasını ve Türkleşmesini sağlıyor. İşte biz buna ne diyoruz? İskan siyaseti diyoruz. İskan siyaseti yaparken Osmanlı Devleti bazı şeylere dikkat ediyor. Birincisi, buraya gelecek insanların yakın yerlerden olmasına özen gösteriyor. İkincisi, eğer Anadolu'da iki grup arasında bir husumet varsa bunlardan birini alıyor, ne yapıyor? Balkanlara yerleştiriyor. Yani bir taşta iki kuş vurmuş oluyor. İşte bu izlenen iskan siyaseti ve istimalet sayesinde Osmanlı Devleti gittiği yerlerde kalıcı oluyor. Ahiyanı Rum, biliyorsunuz Ahiyanı Rum ahilik teşkilatına mensup üyelerden oluşuyordu arkadaşlar. Osman Bey bu Ahiyanı Rum'un desteğini almıştı. Bu ahilik bir meslek kuruluşu olduğu kadar kültür, inanç ve yiğitlik alanında da faaliyet gösteriyordu. Buraları anlattık. Bacıyanı Rum da bunların kadın versiyonu diyebiliriz. Ahi Evran'ın hanımı Fatma Hatun tarafından kuruluyor. Bunlar da hemen hemen aynı faaliyetlerde bulunuyor. Bunlar kadın kolu. Buraları hızlıca geçelim.